Şimdi ana habere sıcak gelişmenin ayrıntılarını aktararak başlayalım. Teröristle fotoğrafı ortaya çıktıktan sonra dokunulmazlığı kaldırılan HDP'li Semra Güzel, Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul Emniyeti'nin ortak operasyonuyla yakalandı. Bu açıklamayı da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı. Şimdi daha fazla ayrıntı alalım. Özgür Akbaş yayında hazır. Özgür, İçişleri Bakanı bu olayla ilgili neler paylaştı, hangi bilgileri?
Terör örgütü üyeliği suçlamasıyla hakkında yakalama kararı vardı Semra Güzel'in, HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in ve yaklaşık 6 aydır firari konumundaydı. Ve bugün itibariyle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Edirne'ye giderken yakalandığını duyurdu. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı ve İstanbul Emniyeti'nin ortaklaşa operasyonuyla Edirne'ye giderken Semra Güzel yakalandı. Sahte pasaport vardı üzerinde ve o yakalandığı anda çekilen fotoğrafta kılık kıyafetini değiştirdiği de görülüyor. Saçlarını ve gözlüğünü değiştirmiş durumda. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüntüsünden oldukça uzak bir pozisyonda. Bu görüntüyle emniyeti atlatmaya çalışmış büyük ihtimalle ama Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın ve İstanbul Emniyeti'nin ortaklaşa operasyonuyla Semra Güzel yakalanmış oldu. Süleyman Soylu duyurdu dedik. Sosyal medya üzerinden paylaştığı mesajla duyurdu ve şöyle söyledi. Sevgili Kılıçdaroğlu, sana üzücü bir haberimiz var. HDP PKK'lı Semra Güzel enselendi. Güzel sahte pasaport ve AG isimli göçmen kaçakçısı ve örgüt propagandası yapan kişiyle Edirne'ye giderken MİT ve İstanbul Emniyeti'nin başarılı operasyonuyla yakalandı dedi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Mehtap Şahan adına düzenlenmiş bir sahte nüfus cüzdanı çıktı Semra Güzel'in üzerinden ve Güzel'le birlikte göçmen kaçakçılığı, resmi belgede sahtecilik, konut dokunulmazlığı ihlallerinden suç kaydı bulunan AG ve terör örgütü propagandasını yapmak suçundan kaydı bulunan FD isimli şahısların da gözaltına alındığı belirtiliyor. Hemen hatırlatalım. Semra Güzel PKK'lı terörist Volkan Bora ile fotoğrafları çıkmıştı. O fotoğrafların kamuoyuna yansımasının ardından savcılık harekete geçmiş ve dokunulmazlığın kaldırılmasına ilişkin bir fezleke hazırlamıştı. O fezleke Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş. Meclis Karma Komisyonu'nda önce ele alınmış ve sonrasında Meclis Genel Kurulu tarafından o dokunulmazlığın kaldırılmasına ilişkin fezleke kabul edilmişti. Semra Güzel'in dokunulmazlığının kaldırılması Mart ayına denk geliyordu. Mart ayından o dokunulmazlığın kaldırılmasının ardından hemen yakalama kararı da çıkartıldı. O yakalama kararının ardından Semra Güzel ortalıkta gözükmedi, bulunamadı. Avrupa'ya gittiği söyleniyordu. Ta ki bugüne kadar İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Semra Güzel'in Edirne'ye giderken sahte pasaportla yakalandığını duyurdu, açıkladı. Peki şimdi ne olacak? Semra Güzel ile ilgili terör örgütü üyeliği suçlamasıyla bir zaten yargısal süreç var. Şimdi Semra Güzel yakalandıktan sonra mahkemenin karşısına çıkacak Seda.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.